Abi bu adam gerçekten işinin hakkını veriyor ya. Bakın buyurun izleyin, görün, kendiniz karar verin.
Evet, bütçelerini savunmak üzere Sayın Bakanlar meclisteler. Uzun uzun dinledik kendilerini, Hakan Fidan'ı. Hakan Bey diyor ki, gelişmeleri yönlendiren müessir bir aktör olarak Türkiye uluslararası alandaki saygın konumuyla devam etmektedir diyor. Bir de kitap yayınlamışlar. Türkiye yüzyılında etkin ve kararlı dış politika. Şimdi ben bu kitapta bulamadıklarımı, Sayın Bakan'ın da konuşmasında duyamadıklarımı burada aktaracağım. Bakalım etkin ve kararlı bir dış politika nasılmış? Mesela İstanbul seçimlerinde Binali Yıldırım'a mı oy vereceksiniz, Sisi'ye mi oy vereceksiniz diyordunuz.
Sisi mi diyeceğiz? Binali Yıldırım mı diyeceğiz?
Gittiniz tıpış tıpış Mısır'a, Sisi'nin ayağına el sıkıştınız değil mi? Bu mu kararlı politika? Rus uçağının düşürülmesinden sonra uçağı kim düşürdü diye önce birbirinizle yarıştınız. Bir haftalık hamaset süresi bitince tıpış tıpış Putin'in ayağına gittiniz. Rus televizyonunun canlı yayınında dakikalarca ayakta bekletildiniz. Bu mudur saygın politika? Bu can bu bedende durdukça Rahip Brunson'ı benden kimse alamaz diyordunuz.
Bu fakir bu görevde olduğu sürece o teröristi alamaz.
Trump telefon etti, Brunson kanatlandı. Şimdi soruyorum, rahip bir din adamıysa niye tutukladınız? Rahip bir casussa niye serbest bıraktınız? Trump sizi karşınıza aldı. Hepiniz önünüze bakarak dizi dizi oturdunuz. Trump size bunu hatırlattığında
Brunson was put in jail for 35 years before I got president, after I called him.
Hiç yüzünüz kızarmadı mı ya? Bu mudur saygın politika?
Hiçbir zaman anlamadı insanoğlu. Dünya birine kalacak olsaydı Süleyman'a kalırdı. Ölüm satın alınsaydı Nemrut tutar alırdı. Çıkmadık canlara derman bulurdu. Lokman Hekim ölmedi mi? Bu yüzden hiç korkmadık biz. Umudumuz hep Allah'tandı. Derdimize yüksel dedik, istediğin kadar yüksel. Nasıl olsa geçmeyecek misin? Zalimlere güçlen dedik, dilediğin gibi güçlen. Nasılsa düşmeyecek misin? Öyle oldu, olacak. Dünya iyi ile kötünün arasında bir yerde. Ama günü geldiğinde iyilerden taraf olacak.